بسم الله الرحمن الرحيم.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim.
Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisanihi yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu, salatu vesselamu ala Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun inşallah Teala. Değerli kardeşler, inşallah Mülk Suresinde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Geçen hafta hatırlanacağı üzere iman ehli için Allah Celle Celaluhu'nun bir ferahlama niyetiyle bir ayet-i kerime okumuştuk. Daha sonra Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde gizlice konuşmak isteyenlere karşı Allah'ın işitici olduğunu dile getirmiştik. Bu hafta inşallah biraz daha farklı bir meseleyle konuya devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in terkibinde özellikle surelerde dikkat edilirse Allah Celle Celaluhu başlarda böyle özellikle bizim son suremizde iman etmeyen insanlar için kainatın harikuladeliğini ve Allah'a iman etme gerekliliği üzerinde durmuştu. Tabi Allah Celle Celaluhu iman etmemiş olanlara farklı deliller getiriyor, farklı usullerle. İşte kainatı örnek vermesi bir delil getirme anlamındaydı. Daha sonra işte buna uymayanların cehennem azabı beklediğini ve o cehennem azabındaki insanların meleklerle olan, cehennem zebanileri ve da bekçileriyle olan diyaloglarını dile getirmişti. Aslında ara bir portre vermişti. Daha sonra şimdi bu hafta inşallah Allah Celle Celaluhu bu sefer tekrar nimetlere dönüyor. Yani tekrar nimetlerini hatırlatmaya başlıyor. Tabi bu sefer farklı bir uslupla, farklı bir şekilde. Yani tabiri hoşsa herhangi Kur'an'ın bir suresini açtığınızda insanlar iman etsin diye Allah Celle Celaluhu çok farklı örnekler, çok farklı yöntemler getirerek insanların iman etmesini istiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kûlû min rizqihi ve ileyhin nuşûr. Sadakallahul azim. O size yeri boyun eğer kıldı. Haydi onun omuzlarında, dağlarında, tepelerinde yürüyün ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ancak Allah Celle Celaluhu'yadır. Ayet-i kerime kısadır fakat bazı müfessirler burada geniş izahatlar getirmişlerdir. Hakikaten çekirdek mahiyetinde bir ayet-i kerimedir. Biraz sonra konuştuğumuzda inşallah daha net anlaşılacaktır. Başta Allah Celle Celaluhu yeri insanlara ram kıldığını, yerin, yeryüzünün insanlara boyun eğdiğini, onun sırtında gezip dolaşmamızı tarif ederken zelül kelimesi, zülel kelimesini kullanmaktadır. Zülel kardeşler kelime manası olarak boyun eğen şey demektir. Boyun eğen şey. Herhangi bir şeyi tutup bir yere götürdüğünüzde, sürüklediğinizde size uyan, uysal davranan hayvanlar için daha çok kullanılır. Örneğin Özellikle Araplar bunu kullanırlar. İşte at onlar için bir züleldir. Yani hem boyun eğer hem de itaat eder. Yumuşak huyludur. Sırtına bindiğinizde işte hile hurda düşünmez. Veyahut da bir devenin sırtına bindiğinizde o da züleldir. Size boyun eğer. Bununla beraber tabi zülel geniş kapsama da alınabilir. Sadece boyun eğip yumuşak huylu davranan hayvan tek değil. Aynı zamanda ayetin devamında dile getirilen ki zenginliği burada ortaya çıkmaktadır. Yeryüzünü gezip dolaşıp yiyin içiniz. Yani bazı alimler de burada zülel kelimesinin, Kur'an-ı Kerim'in bu bölümde zülel kelimesinin geçmesini şöyle bir manayla manalandırmaktadırlar. Özellikle deve için kullanmaktadırlar. Yani o Allah ki yeryüzünü size ram kıldı, size boyun eğdirdi. Biraz sonra daha inşallah farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Aynen deveye bindiğiniz gibi onun üzerinde yürüyorsunuz, oturuyorsunuz, yatıyorsunuz fakat sizi sarsmıyor. Devenin de öyle bir özelliği var. Bununla beraber onun zenginliklerinden yiyip içiyorsunuz. İşte devenin sütünden ve etinden faydalanıyoruz. Dolayısıyla aslında boyun eğen, insana ram olan yumuşak huylu hayvan için kullanılır zülal kelimesi. Yani boyun eğen anlamında. Bugünkü şartlarda tabii biraz daha değişmiştir. Bugün zülali düşündüğümüzde bize işte araçlarımız boyun eğmektedirler. İşte biz arabamıza bindiğimizde sadece biz ata işte deh dediğimizde nasıl harekete geçiyorsa arabaya bir frene bastığımızda, bir gaza bastığımızda gidiyor, frene bastığımızda duruyor. Aslında bize itaat ediyor veyahut da uçağa biniyorsunuz, gökyüzünde süzülüyor. Bunlar için de kullanılabilir bir kelimedir. Yani çünkü onlar da bize itaat ediyorlar. Bizim istifademize sunulmuş anlamda itaat ediyorlar. Evet kardeşler. Tabi bazı alimler bunu farklı bir şekilde de yorumlamışlardır. İşte buradaki zülal'in sırtında yürüdüğümüz yaya binekli olabileceğini dile getirmişlerdir. Bu tabi önceki alimler. Bugün tabi teknolojinin gelişmesiyle bunu daha iyi kavrayabiliyoruz. Mesela İbn Abbas diyor bu yayalar için de geçerlidir. Yani dünya satında, sırtında yürünebilir. İnsanlar ayakla gezebilir. Ayet bunu da tarif ediyor. Bununla beraber binekli de olabilir. Ve gemide mesela, gemide bindiğinizde gemiler, denizler çok ciddi dalgalı olduğu halde büyük gemilere bindiğinizde sizi sarsmıyor. Bu şekilde de mana vermişlerdir. Bugün tabi uzay mekikleri var mesela. Uzay mekiğine bindiğinizde veya tabi roket, uzaya fırlatılan bir rokete bindiğinizde aslında Çok ciddi hareket etmesine rağmen siz o hareketi hissetmiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde koltuğunuzda oturuyorsunuz. Bu anlamlarda kullanılmış zülel. Zülel'in zelilden bir farkı vardır. Yani insanın aklına gelebilir. Yani Allah Celle Celaluhu burada zelil kelimesini de zülel kelimesini niye kullanmış? Zelil biraz alçaltıcı olan, yani alçak anlamında. Biraz daha mesela merkep için zelil lafı kullanılabilir. Çünkü merkep at kadar hem asaleti yok hem de bindiğinizde bazen yaramazlık yapabiliyor. Örneğin ya da katır için çok sert tabiatlı bir hayvan olduğu için ona zülel demezler. Zelil derler. Bunun gibi Allah Celle Celaluhu burada aslında dünyanın iman edenler için, aklını kullananlar için zülel olduğunu, zelil olmadığını, yani aslında burada Müslümanlara ek bir parantez açmak lazım. Müminler yeryüzünde gezdikleri zaman dünya zelilmiş gibi, alçak bir yermiş gibi değil, tam tersi zülelmiş gibi, yani onların istifadesine sunulmuş, onların hizmetinde bir binek gibi düşünmelerini Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimeyle aslında bize ferman buyuruyor. Değerli kardeşler, dedik ki o bize boyun eğer kıldı bu dünyayı. Bu sadece bu anlama mı geliyor acaba? Mesela Seyyid Kutup çok farklı bir yorum getiriyor. Diyor ilk insan Adem Aleyhisselam dünyaya daha gelmeden, belki milyonlarca yıl öncesine dayanan fakat Allah'ın sırf insan gibi eşref-i mahlukat dediği, mahlukun en şereflisi olan insan için yaşanabilir bir beşik hazırlamış. Çok güzel aslında bir tarif. Yani dünyayı yaşanabilir halde Allah Celle Celaluhu insan için hazırlamış. Daha dünyaya gelmeden insan için bir yurt hazırlamış. Tabi Allah ezeli ilmi ve kudretiyle nasıl insanı ne zaman yaratacağını bildiğinden ona özel olarak hazırlamış. Tabiri hoşsa insanın yaşayacağı bu binek, çünkü Ustad Seyyid Kutup diyor, dünya bir binektir aslında. Biraz sonra güzel izahatlarını inşallah dile getirince siz daha hak vereceksiniz. Yani dünya Adem Aleyhisselam daha yaratılmadan önce dünya hazırlanmış insan için. Nasıl? Mesela dünya daha ilk yaratılışında işte kendi etrafında dönen çok ciddi, üzerinde çok ciddi metaller olan demir, nikel gibi aşılması güç, delinmesi güç metaller olan bir yapıydı, değil mi? Yani daha sonra işte en azından coğrafyadan öğrendiğimiz kadarıyla bunlar içe çökerek, çekirdek yani magmanın iç taraflarına çekilerek ağır metaller yani içe çekilerek dıştaki kabuk incelmiş ve yaşanabilir hale gelmiş. Yani ince maddeler ve mineraller meydana gelmiş. Orada işte çağıldayan sular, bakıyoruz ağaçlar yetişmiş. İnsanların yaşayabilecekleri, kendisinden istifade edebileceği bir ortam hazırlanmış.
Yani bu öyle bir, yani Allah bize aslında kısa bir cümleyle yani huvellezî ceale lekumul arda zalula. Yani biz size bu dünyayı zülel kıldık, boyun eğer kıldık. Daha bu misafir buraya gelmeden onun hazırlığını Allah Celle Celaluhu yaptığını söylüyor. Yani siz aslında bu kadar kıymetlisiniz. Lakin eğer siz iman etmezseniz esfel-i safiline dönersiniz. Aslında bunu bize hatırlatıyor. Çünkü dünya bize gerçekten boyun bükmüştür. Peki niçin burada zülel dünya için kullanılmıştır? Değil mi? Biz dedik yani normalde Araplar işte bir hayvan için, değil mi? Bir at için veyahut da bir deve için bu lafı kullanıyorlar. Kardeşler, dünya 100 milyon yıl önce, belki daha fazla yıl önce yaşanabilecek bir yer değilken kendi ekseni etrafında dönüyordu. Değil mi? Yani bu dönüş o kadar hızlı ki normal şartlarda insanı sarsması lazım. Yahut da gelecek misafiri sarsması lazım. Kendi etrafında dönüşünü. Değil mi? Binlerce mil kilometre hızla dönüyor. Binlerce mil hızla dönen bir dünyada işte bugün bile hızlı bir aracın işte 100 kilometre hızla giden bir aracın üzerine çıktığınızda düşme ihtimaliniz çok çok yüksektir. Düşünün bunu 1000 mile çıkardığınız zaman insanın orada kalma ihtimali yoktur. Dünya 1000 mil yani 1.6 kilometre hızla her gün kendi etrafında döndüğü halde insan onun içinde meskundur ve hiçbir şekilde sarsılmıyor. Nasıl ki at hoplayıp zıplıyor, geziyor değil mi? İnsan onun sırtındadır, belli yol kat ediyor. Dünya da kendi etrafında dönerken aslında böyle bir zıplama, hoplama, tabiri hoşsa yürüme gibi bir harekette bulunuyor ve insanı hiçbir şekilde sarsmıyor. Allah bunu hatırlatıyor. Yahut da güneş etrafında dünya dönüyor değil mi? 100.000 mil hızında dünya güneşin etrafında dönüyor. Yani bu kadar ciddi bir rakamdan bahsederken dünyanın normal üzerinde varsayılan bütün canlılar, bırakın insanı, taş, dağlar bile savrulması lazım. Bu kadar hızlı bir döngüdedir. Bununla beraber güneş sistemi Samanyolu galaksisi içerisinde yine on binlerce mil hızla hareket etmektedir. Ve bütün bu hareketler bir araya getirildiğinde belki başka daha tespit edilememiş, bilimcilerin daha göremediği, tespit edemediği bir belki Samanyolu galaksisi evrende farklı bir şekilde hareket ediyor. Bunun içerisinde dünya var. Bu kadar hızlı hareket eden, tabiri hoşsa hoplayıp zıplayan değil mi? 23 derece küsur eğimli olan bir dünya işte kendi ekseni etrafında dönerken, güneşin etrafında dönerken, Samanyolu galaksisi içerisinde dönerken ve Samanyolu galaksisi için kainatın içerisinde, evrenin içerisinde dönerken üzerindeki misafiri hiç sarsmıyor.
Allah diyor bu kadar büyük bir dengeyi sizin için yarattım. Size mamur kıldım. Siz onun üzerinde yürüyorsunuz, onun üzerinde yiyip içiyorsunuz. Size bir zarar vermiyor. Yani hakikaten müthiş. Değil mi? Yani insan bu gözle baktığı zaman Allah'ın Celle Celaluhu'nun bu nimetlerini görmüş olacak. Tabi hemen akabinde Allah'ın yeryüzünü işte size boyun eğer kıldık, işte onun üzerinde gezip dolaşıyorsunuz, rahat bir şekilde yiyip içiniz. Bir şey daha sanki bu harekete bağlı olarak bir şey daha Allah Celle Celaluhu hatırlatıyor. İşte biz dedik dünya kendi etrafında dönerken örneğin gece gündüz oluşuyor. Bu bir rızık değil midir? İnsanın yeme içmesi için her şey, her ortam hazır hale gelmiş. Düşünün hep gece olsa dünya soğuktan donacak. Hep gündüz olsa dünya sıcaktan kavrulacak. Ne bir bitki yeşerecek, ne bir tohum yeşerecek, ne toprak bildiğimiz toprak olacak değil mi? Yani her halükarda insana rızık olarak Allah Celle Celaluhu dünyayı yaratmış. Yani bu sarsılan, bu hareket eden bir hayvan gibi affedersiniz. Yani bir binek gibi hareket eden şu dünya aslında bir mümin için hareket eden bu zeminde çok güzel rızıklar elde edilmektedir. İşte güneşin etrafında dönerken mevsimler meydana gelmektedir. Efendim tek bir mevsim olsaydı, sadece yaz olsaydı dünyanın hiçbir yerinde bugün yiyip içtiğimiz meyve sebzelerin belki %90'ından fazlasını bulamayacaktık. Belki de yaşanmayacaktı. Tek bir mevsimle dünya yaşam ekosistem olarak yaşanmayacaktı. Yaşanamayacak bir ortam olacaktı. Yahut da bakıyorsunuz dünya işte çekim kuvvetine sahiptir. İnsan o çekim kuvveti olmasa yeryüzünde yürüyemez. Yani Allah'ın dediği gibi onun sırtında yürüyün diyor Allah. Dünyanın sırtında yürüyün. Yani bu binek bir binektir. Evet, biz binekleri tarif ederken at dedik, işte deve dedik, sonra ne dedik? Dedi ki bir araba. Bugün bir tren üzerinde biraz yürüyorsunuz değil mi? İçerisine gidip geliyorsunuz biraz daha uzunlamasına olduğunda. Dünya bunun büyüğü gibi bir binektir kardeşler. Ve Samanyolu galaksi içerisinde hareket ettiğinde onun o yürümesi, o hızı bir yere bir hedefe doğru gitmesi de ne anlama geldiğini hala bilim insanları bile çözememişler. Nasıl işte biz dedik güneş etrafında mevsimler oluşuyor. Bizim için hayatidir. İşte gündüzler, geceler oluşması, kendi etrafında dönmesi bizim için hayatidir. Çekim kuvvetinin olması bizim için hayatidir. Atmosferin içerisindeki gazlar belli oranlarda olması bizim için hayatidir değil mi? Atmosferde %78 oranında azot var. Fakat hiçbir bitki azotu direkt alamıyor. Çözülmesi lazım değil mi? Bakıyorsun şimşek çakıyor, çözüyor. Bakıyorsun bitkiler onu bir şekil alıp yere değdiğinde kullanabilir hale getirmek için çürükçük bakterileri kullanıyor. Çürükçük bakteriler onları parçalayarak belki fermente ederek bakıyorsun ne oluşuyor kardeşler?
Müthiş bir denge oluşuyor. O bitkiden alınan azot bizim vücudumuza yararlı hale geliyor. Oksijeni bize veriyor hayati olarak. Normalde işte %21 oranında olan oksijen değil mi? İnsan direkt kullanabilecek yapıda olmayabiliyor ama bakıyorsun bir ağaç, bir su o oksijeni çözülmüş olarak böyle dışarı salıyor. Sen bir rahat bir şekilde alıyorsun. Yakıcı olmasına rağmen senin burnunu yakmıyor, akciğerlerini parçalamıyor. İşte bu ekosistem, yani dünyadaki bu ekosistem, dünyadaki çekim gücü, işte merkez kaç kuvveti, kendi ekseni etrafında dönmesi bize bu binitin, bindiğimiz bu salın, bindiğimiz bu aracın bize ram edildiğini, bizim için hizmet ettiğini biz hemen anlayabiliyoruz. Bununla beraber insan eğer Allah'ın kendisine bir rızık olarak bunun üzerine verdiklerinde tam olarak şükretmesini bilmezse zaten ayet devamında ne diyor? Dönüş ancak Allah'adır. Yani sizin bu aracınız, sizin dünyanız Allah'a doğru gidiyor. Ara ara bazılarınız ondan iniyor değil mi? Nasıl ki şehirler arası giden bir otobüste insanlar işte biri bir ilçede, diğeri başka bir ilde iniyor. En son durağa gidinceye kadar epey insan yolculuğunu bitirmiş oluyor. Doğru mu? Dünyada aynen bir binittir dedik. İşte o da Allah'ın takdir ettiği yere doğru hızla gidiyor. Bu binit, bu bindiğimiz araç bir yere gidiyor. Bazılarımız ölüyor, yolda ölüyor. Gitmemiz gereken yere gitmiş oluyoruz. Diğerleri de oraya doğru giriyor ve hiç kimsenin bu bineğin bir menzili, bir rotası var. Gideceği yeri bellidir. Dolayısıyla bu yolcuların hepsi bir yere gidecek. Hepsinin gittiği yer neresidir? Allah diyor, bana dönecekler. Müthiş bir terkip var aslında ayet-i kerimede. Değil mi? Yani hakikaten bize binek olarak yaratılmış bu dünya, bu yüzeyinde yürüdüğümüz bu dünya, yiyip içtiğimiz, rızıklandığımız bu dünya bizim için nedir kardeşler? Bizim için bir araçtır ve bizi bir yolculuğa çıkarmış, oraya doğru götürüyor. Ve oradan kaçış yoktur kardeşler. Evet. Yine Allah Celle Celaluhu burada menakıptan bahsediyor ayet-i kerimede. Yani alimler omuz diye tarif etmişler. İşte dünyanın sırtı veyahut da alimler bazıları farklı yorumlar getirmişlerdir. İşte bazıları demişler ki dağlar, tepeler, işte İbn Abbas falan demişler. Bazıları yol, açıklık yahut da yan taraflar diye tarif etmişler. Mesela Zamahşeri diyor onda dilediğiniz gibi tasarrufta bulunabileceğiniz yer. Menakıb.
Yani o iki omuz normalde biz diyoruz Arapçada, fakat burada iki kelimesi değil çoğul kullanılmış. Omuzunda, yani omuzlarında. Dünyanın omuzları nedir? Değil mi? Dünyanın omuzları nedir? Allah bize boyun eğdirdiği bu aracın omuzlarından bahsediyor. Aslında atın sırtında da omuzlarına biniyorsunuz ya. Dünyanın da omuzlarında diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki bu işte Zamahşeri'nin dediği de aslında güzel bir tariftir. Dilediğimiz gibi kendisine tasarrufta bulunduk. Sanki özel bir aracımızdır. Dünya insan evladı için Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar özel bir araç olarak kullanmıştır. Elmalılı Hamdi Yazır da güzel söylüyor. Diyor yeryüzünün her yeri anlamında kullanılmıştır. Tabi biraz daha geniş bir açıdan bakıyor. Diyor tüm yeryüzünü Müslümanın araştırmasına, bulmasına ve oraya ulaşmasına vesile kılacak bir ayet-i kerimedir. Diyor dolayısıyla birçok davetçinin coğrafya bilgisini bu ayetle bilmesi gerektiğini biz anlıyoruz. Ne anlama geliyor? Yani diyor ki siz yeryüzünü iyicene tanıyacaksınız. Çünkü siz buraların varislerisiniz. Siz yeryüzünün halifesisiniz. Dünyanın omuzlarında gezmek demek, onun her yerini tespit ederek tabiri hoşsa Allah'ın davasını ona götürmekle mesulsünüz diyor. Bu hakikaten çok güzel bir çıkarımdır. Yani her Müslüman aslında harita bilgisine sahip olması gerekir. Bugün biz dünya coğrafyasını incelediğimizde işte Müslümanların yaşadığı bölgeleri bakıyoruz, işte öğrenmeye çalışıyoruz. Sadece bu değil. Dikkat edilirse sahabe efendilerimiz coğrafya bilgisini iyi biliyorlardı. Yani bildiğimiz işte bu sıra dağlar şu anlamda değil. Ama Allah'ın hükmünün gitmesi gereken yerler anlamında. Çünkü yeryüzü Allah'ındır ve insanın istifadesine sunulmak için üzere yaratılmıştır ve Allah Celle Celaluhu'nun kurallarının geçerli olması gerekir dünyada. Bu binit, bu aracın kuralları olması lazım. Nasıl siz bir otobüs firmasıyla işte anlaşıp bir ilden bir ile gidiyorsanız, onun işte içine bindiğinizde onların kuralları geçerliyse, hareket halindeki bir otobüsten hemen inmek isteseniz inemiyorsanız, değil mi? Veyahut da onun içerisinde dilediğiniz gibi işte çerezle orayı kirletemiyorsanız, yahut da daha kötü şeyler yapamıyorsanız, veyahut da çıkıp işte oynayamıyorsanız, kuralları varsa, kaptanın kuralları, muavinin kuralları nasıl varsa, işte bu binitin de kuralları vardır. Onu tespit etmek zorundasınız. Onu da alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu var etmiştir. Yani bu dünyanın bir ahkamı vardır. O ahkamın kurucusu Allah'tır.
O yerleri tespit ederek o ahkamı oraya götürmekle mesulsünüz. Elmalı burada bunu söylerken İslam davetçilerinin coğrafya bilgisini öğrenmeleri, o coğrafya bilgisi üzerinden dünyanın Allah'ın hakimiyetine, Allah'ın kurallarının uygulandığı, Allah'ın şeriatının uygulandığı bir yer olması gerektiği üzerinden söylüyor. Yani efendim işte bir Veziristan bölgesi var. Hiç mesela haberimiz yok. Ama sahabe efendilerimiz biraz önce söyledik. Adamlar oraya kadar davayı götürmüşler. İslam'ı götürmüşler. Kur'an'ı götürmüşler. Peygamberin sünnetini götürmüşler. İnsanlara tebliğ etmişler ki bindikleri bu binitin kuralları var. O kurallarla bir menzile gidiliyor. O menzile vardıklarında Rablerine karşı mahcup olmasınlar diye. Bununla beraber şöyle de söylüyor. Diyor ki Müslümanlar bu ayet-i kerimeyle şu sorumluluk altına girmiş oluyorlar. Yani o size boyun eğmiş, dünya size boyun eğmiş, onun sırtında gezin, zenginliklerini tespit edin, yerüstü yeraltı zenginliklerini tespit edin. Bununla Allah davası için, Allah yolu için harcama yapabileceğiniz zenginliğe de ulaşın. Gönlünüze girmesin, kalbinize girmesin. Bu binit tabiri hoşsa VIP bölgeleri de vardır. O VIP bölgeyle Allah'a, dinine hizmet edin ve yine dönüşünüz Allah'adır. Yani siz dünyanın her yerini tespit edip onun üzerinden yiyip içmeniz, belki de elde ettiğinizi insanlara yedirip içmeniz için sorumlu insanlarsınız. Öyle değil mi? Biraz önce söylediğimiz gibi sahabe efendilerimiz bu şuurla hareket etmişlerdir ki Çin'e gitmişler, işte İspanya'ya gitmişler, efendim Endonezya'ya kadar gitmişler. O zamanın şartlarında adacık ülkelerine gitmişler, Avrupa'ya kadar gitmişler. İstanbul'a dayanmışlar efendim. Bir yer bırakmamışlar. Niye? İşte bu şuur, Kur'an'daki bu şuur anlayışı müminlere tam oturunca onlar hiç duramamışlar, hizmet etmişler. Bu din için hayatlarını feda etmişler fakat dünyadan da istifade etmesini bilmişler. Burada Allah Celle Celaluhu sanki yeryüzünün hepsi benimdir diyor. Değil mi? O ben yarattım diyor. Ve siz ey iman ehli onun bu binitin tabiri hoşsa kullanıcıları gibisiniz. Orada size de bir görev düşüyor. O görevi hakkıyla yerine getirin. Yani onun üzerinde dolaşın, tespitlerde bulun, imar edin. İnsanları görün, diğer insanlarla tanışın ve davamı onlara götürün.
Bununla beraber ondan istifade de edin. Kendinizi de unutmayın. Ondan yiyin, için, barının. Öyle değil mi? Giyiminiz, kuşamınız da olsun. Fakat bu sizin Allah'a doğru gittiğinizi unutturacak bir kazanım, bir yeme içme olmasın. Evet, Allah Celle Celaluhu bizi dünyayı bu şekilde gören kullarından eylesin inşallah. Rabbim Celle Celaluhu dünya sathında gezip, dünyanın sırtında gezip bu boyun eğmiş biniti, bu aracı hakkıyla kullanabilmeyi ve onu yaratanın kurallarını bilip insanlara da anlatabilmeyi, o binitin içerisinde serkeşlik yapıp yoldan çıkanları en güzel dille uyarabilmeyi Allah Celle Celaluhu bize nasip etsin. Ve yine Allah Celle Celaluhu'ya varacağımız şuuruyla bu binitin, bu aracın en son menzilinin Allah olduğu şuurunu Allah bize versin. Bizi ona göre yaşatsın ve ona göre öldürsün. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena ve lena min ledunke rahme inneke entel alimul hakim ve ahiru da'va enelhamdülillahi rabbil alemin.